Erkan Öz'ü de şu anda ekranlarda görüyorum. Ekonomist Erkan Öz Powell'ın açıklamalarını değerlendirecek. Seçim Amerika'daki aslında olaysız biten, beklenmedik şekilde olaysız biten seçim sonrasını değerlendirecek. Erkan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımdan rica edeyim, biraz benim kulağımdaki sesi açabilirlerse sevinirim. Hocam e, hemen o zaman tabii seçimi konuşacağız. Seçim sonrasını konuşacağız. Bitcoin e, rekordan rekora koşuyor. yetmiş altı bin altı yüzü de gördü bugün. E, neler söylemek istersiniz? Powell'la başlayalım. Q T devam edecek dedi açıkçası.
Evet, evet. Ee, şimdi en önemli kısımları aslında yanıtlamadı e, Powell. Bizim e, bu seçimin ardından aslında e, çok güzel bir pencere açıldı şu anda Bitcoin'in önüne ve kripto varlıkların önüne. E, bütün şartlar uygun, tarihsel döngüler olarak tam e, işte yükseliş sezonunun olması gerektiği ve hızlanması gerektiği bir dönemdeyiz. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ve özellikle de iki bin yirmi beşte artması gerekiyor. Bitcoin'in ve kripto varlıkların. İşte dünya tarihinde ilk defa bir e, Amerikalı başkan seçildi. İdeolojik olarak Bitcoin'ci olduğunu çok net artık söyleyebileceğimiz e, bir kişi başkanlığa seçildi. Ve sadece başkan olmadı, senatoyu da aldı, Temsilciler Meclisi'ni de aldı, kongreyi tamamen aldı. E, ve bu çok önemli çünkü hiçbir engele takılmadan hemen hemen kanun çıkarma yetkisine sahip oldu demek oluyor bu. E, yani her an Fed kanunu da değiştirebilir, Amerika'da e, Bitcoin stratejik rezerv varlık haline getirebilir. E, hatta Senatör e, Lummis, e, Bayan Lummis çoktan bununla ilgili bir e, senatoya kanun teklifi bile verdi. Yani Bitcoin stratejik rezerv yapalım diye bir teklif bile verdi. Önümüz çok açık. Bizi şu anda tek sıkıntıya sokabilecek olan şey borçlanma politikaları devam ediyor. Bu piyasaya likidite girmesi demek. Ee, bu tarafta da bir sıkıntımız yok. Q T'den çok daha fazla, yani Fed'in yaktığı dolar miktarından çok daha fazlası borçlanma kanalıyla piyasalara giriyor. İşte son üç haftada sekiz yüz elli milyar dolardı. Son bir haftada bunun üzerine yüz elli milyar dolar daha eklendi. Son dört haftada neredeyse bir trilyon dolar e, borçlanma yoluyla Amerikan ekonomisine adeta enjekte edildi. Para miktarı arttırıldı demek oluyor bu. E, Fed'in yaptığı kesintiler ise çok küçük, yani her hafta e, on milyar dolar, hadi yirmi milyar dolar falan e, tarzında. E, fakat bunu bozacak tek bir şey var ve e, başkana bu toplantıda soruldu. Bu da nedir? Çok fazla borçlanma olduğu için e, bono faizleri yükselmeye başladı. Özellikle on yıllık Amerikan tahvil faizleri. E, ve Trump'ın daha da fazla borçlanma yapacağı düşünülüyor ekonomi çevrelerinde. Trump seçildiği akşam da bu faizler yükseldi. Fed'in elli baz puan indirim yapmasına rağmen, bugün de yirmi beş daha eklemesine rağmen, yani faizler Fed tarafında düşerken nasıl piyasada, ikinci el piyasada Amerikan bono faizleri yükseliyor? Burada bir kafa karışıklığı var. Neden yükseliyor? İşte bu fazla borçlanmadan dolayı. Yani Amerika bu borçları nasıl ödeyecek ki? E, bu kadar tahvil çıkartıp satıyor. Tamam, dünyanın en kuvvetli, güvenilir tahvili ama biz bunun için daha fazla faiz isteriz demeye getiriyor piyasa. Orada bir denge var ve o denge aşılmış gibi. Ve Trump'ın da bu dengeyi geri döndürecek şu ana kadar bir açıklaması yok. Aksine seçim zamanında verdiği vaatler bunu daha da arttırabileceği yönünde. Peki faizler artarsa bunun bize ne zararı olabilir?
Tabii.
Şimdi demin söyledik, borçlanmayla ne yapıyor Amerikan devleti? Amerika'nın içinde daha çok, hatta biraz da dışında, dünyaya da satıyorlar bu tahvilleri ve bonoları. Bunları sattıkları zaman oradan likiditeyi alıyorlar, e, Amerikan ekonomisine enjekte ediyorlar. Ya kamu projelerine harcıyorlar, ya bankalara veriyorlar, ya e, bunlar işte zaten e, Amerikan vatandaşının çoğu piyasalarda e, borsa yatırımı yapmayı seviyor, e, alıyor, e, bir kısmını harcıyor, bir kısmını borsaya gönderiyor. E, bankaların, finans kuruluşlarının eline geçerse onlar zaten direkt borsalara vesaireye e, gönderiyorlar. Bu bonolar e, bankaların eline geçtiği zaman da orada da para gibi çalışıyor. Çünkü çok güvenilir olarak kabul ediliyor. Hele bir de şimdi faizlerin düşeceği düşünüldüğü için buna talep de vardı yakın zamana kadar. Çünkü faizler düşünce bunların ikinci el piyasadaki değerleri de artacaktı. E, ama şimdi ne oluyor? Fazla borçlanmadan dolayı faizler artıyor ve bu elde edilen bono ve tahvillerin değeri düşüyor. Mesela yüzde dört nokta birden siz çıkmış bir tahvil aldınız o zaman Amerikan devletinden. Onun yerine paranızı verdiniz ama sonra faizler dört nokta ikiye, dört nokta üçe, dört nokta beşe çıktı. E sizin tahvilin faizi düşük olduğu için sizin tahvilin değeri mesela yüz dolarsa atıyorum doksan dokuz dolara, doksan sekiz dolara düşüyor.
Tabii.
Böyle olunca ne oluyor? Aslında piyasaya para gibi çıkmış olan bu tahvil ve bonoların değeri düşüyor. Bu da likiditeyi daraltıcı etki yapar mı acaba? Şu ana kadar olmadı ama olur mu acaba diye bir endişe oluşturuyor. Ve bunu da gazeteciler benim duyduğum kısımda iki defa sordular. Yani başkan bu durum nedir? Yani buradan bir problem çıkar mı? İkisini de geçiştirdi Fed Başkanı.
İkisine de maliyenin politikası bizim işimiz değil yanıtını verdi. Hani buradan bir sıkıntı çıkarsa, piyasalara bir şey olursa siz bunu ne yaparsınız'a getirdi aslında gazeteciler. Ama e, Fed Başkanı burada açıkçası renk vermedi. Yani e, bu sorun e, büyürse ne yapacağını söylemedi. Aslında ne yapacağını da biz geçmişten biliyoruz. E, daha evvel faiz arttırdığında bu olay yaşandı. Yani bunun çok daha büyüğü yaşandı. Yani Amerikan e, Merkez Bankası faizleri yüzde beşlere doğru tırmandırdığı zaman eskiden düşük faizlerle çıkmış olan bono ve tahvillerin ikinci el piyasadaki değerleri feci şekilde düştü.
Tabii.
E, bankaların elinde var bunlar, e, emeklilik fonlarının elinde var, e, hedge fonlarının elinde var vesaire vesaire. E, ve son iki yılda yani e, bu işte Amerika'da iki defa e, bankacılık krizi görüldü. E, bir kere İngiltere'de bir kriz görüldü, hatırlayın, işte orada bir emeklilik fonu.
Silikon Vadisi Bankası böyle battı hocam.
Evet, evet işte eldeki bir de bunları almaya mecburlar bu kuruluşlar.
Değil mi? Tabii.
Yani e, kanunen o tahvillerin e, yani portföylerin bir kısmı tahvil olmak zorunda. Buna rağmen bunlar yapıldı. Sadece Amerika değil, işte İngiltere'si şusu busu da yaptı. Sağda solda bunlar patladı. Şu ana kadar bir patlama yok. Ama patlama olur mu ya da piyasa bundan olumsuz etkilenir mi diye düşünülüyor. Bu Fed Başkanı'na da soruldu. Fed Başkanı bir şey demedi ama geçmişte, daha yakın geçmişte olduğu zaman ne oldu? Fed hemen Q E yaptı. Yani üç yüz dört yüz milyar dolar bono satın aldı piyasadan e, ve onun yerine likidite verdi, direkt para verdi ve e, bu yani banka batışlarına kadar varan e, bu krizleri çabucak halletti. Yani böyle bir şey e, şu anda bir tehlike boyutunda değil ama herkes de bunun farkında. Gazeteciler de sordu. E, Fed Başkanı topu e, taca attı. Bu konuda bir sorumluluk almadı. E, burada tabii bizim için önemli olan ne? Trump Maliye Bakanlığı'na kimi atayacak? Ve o kişi nasıl bir maliye politikası uygulayacak? Büyük ihtimalle piyasa bunu görmek isteyecek. E, şu anda maliyenin başında eski Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen var. Ee, işte iki bin on yedi ya da on sekizdeydi galiba. Bir daha hayatımız boyunca biz e, kriz falan görmeyeceğiz diye böyle çok iddialı bir <laughs> açıklama yapmıştı. Hemen ardından iki bin yirmi krizi gelmişti. Bu büyük çuvallamasına rağmen kendisi Maliye Bakanlığı'yla ödüllendirildi ve gölge bir Fed Başkanı gibi orada davrandı. İşte aşırı bir borçlanmayla Amerikan ekonomisinin iki bin yirmi ikide krize girmesini bir nevi engelledi. Ve Yellen'la Powell gayet koordineli çalışıyorlardı. Yani bunlar çok yakın ve birbirlerini destekleyen şekilde çalışıyorlardı. İdeolojik olarak da birbirlerine yakın oldukları anlaşılıyor. Ama şimdi kimi atayacak?
E, bir ara bu pozisyon için e, BlackRock C E O'su Larry Fink'in adı da geçti. Düşünsenize şimdi e, Janet Yellen e, bir merkez bankacı, bir e, fiat para e, ve sınırsız dolar savunucusu ve katıksız dünyadaki en önde gelen Bitcoin düşmanlarından biriydi. Bitcoin ve kripto varlık düşmanlarından biriydi. Şimdi o gidecek. Yerine belki de BlackRock'ın C E O'su artık e, Bitcoin'i Wall Street'e tanıtan, bütün dünyaya bunu bir finansal araç olarak adeta resmi olarak kabul ettiren bu spot E T F'in mimarı olan kişi ya da ona benzeri bir kişi Maliye Bakanı olursa işte o zaman ve onun ne tip politikalar uygulayacağını biz görürsek o zaman çok daha net konuşabiliriz. Bunun için de zannederim yaklaşık bir bir ay falan beklememiz gerekecek ki işte Trump e, iyice e, isimler netleşsin ve işte Ocak ayında e, kimin göreve geleceğini artık bilelim.
Tabii.
E, o belli olduktan sonra ve aşağı yukarı nasıl bir maliye politikası uygulanacağı anlaşıldıktan sonra e, piyasa bu konuda çok daha net bir hale gelecektir. Bu arada e, bu on yıllık e, ve diğerlerinde de tabii artış var ama on yıllık üzerinden takip ettiğimizi düşünürsek aslında on yıllık faizlerin e, şu ana kadar yaptığı atak bir e, normal aslında bir dalgalanma. Yani daha önceki e, dönemlere baktığımız zaman normal bir dalgalanma. Belki de piyasa bunu e, tamamen teknik bir e, şekilde işte dört buçuklarda veya dört nokta yedilerde geriye de çevirebilir. Hani burası aşırı oldu artık buradan işte kar satışı, kar alımı vesaire gibi ya da işte fırsat alımı vesaire gibi. E, tabii bono piyasaları çok büyük piyasalar, yani borsalardan falan çok daha büyük piyasalar. Burada e, yani borsalar Titanic'se e, bunlar uçak gemisi, yani manevra e, yapmaları çok daha yavaş oluyor. E, eğer biz bu faizlerin geriye doğru döndüğünü, yani aşağı düşmeye başladığını görürsek bizim için son olası engel de ortadan kalkıyor e, demek olacaktır. O yüzden özellikle bu on yıllık, iki yıllık vesaire bu faizleri takip etmekte fayda var. Fed'in Q T hakkında herhangi bir açıklama yapmaması da burada hiç topa girmediğini ve sorumluluk almadığını gösteriyor. Yani bu faiz artışı e, eğer tehlikeli bir seviyeye varırsa o zaman Q T'yi en azından durdurmak, e, yani bu para yakma işini durdurmak durumunda kalabilirler veya daha da kötüye giderse tam tersine çevirip işte geç, geçtiğimiz yıllarda yaptıkları gibi Q E yapmak zorunda da kalabilirler. Umarız e, iş hiçbir zaman o boyuta varmaz. E, işte bir biraz daha bu siyasi tabloda netlikler oluşmaya başladıktan sonra E, faizler e, bunu teknik bir düzeltme yaparak normale getirir e, ve biz de böyle bir endişe de duymadan yolumuza devam ederiz.
Şimdi bugün hocam bazı bankaların mesela raporları vardı, analizleri vardı. Donald Trump'ın bahsettiği kadar Çin'e sert bir vergi uygulamasının kolay olmadığı, çünkü sizin de geçtiğimiz akşam söylediğiniz gibi aslında bunun Amerika'daki fiyatları da ciddi şekilde artıracağı ve enflasyonu da tetikleyebileceği belirtildi. Şimdi kötü senaryoda Trump hani ısrarcı da bir kişi, öyle bir karakteri var, inatçı bir kişi. Yani bunu yaparsa o zaman acaba hani bugün Powell acaba indirimlerde biraz in, e, dursak mı, frene bassak mı diyen Powell e, böyle bir e, indirimleri durdurma periyodu başlatabilir mi sizce hiç yani kötü senaryoda? Hani bu olursa eğer.
Powell şu anda anladığım kadarıyla tamamen kendisine kanunla verilen göreve kilitlenmiş bir portre çizmeye çalışıyor.
Evet.
Çünkü daha önce buradaki programda da sizinle de bunu, bunları konuşmuştuk Hakan Bey. Yani bu elli baz puan indirim nereden çıktı meselesinde demiştik ki bu tamamen politik bir hamle.
Tabii.
Buna hiç gerek yoktu. Bu faizlerin böyle kafasının karışması da tam o dönemde başladı.
Tabii.
Yani elli baz puan indirim yaptı ama bono faizleri sen ne yapıyorsun dedi. O zaman konuşmuştuk yani bu piyasaları karıştıracak gerek yoktu buna diye. O zamandan beri aslında o faizler yukarı doğru gidiyor. Şimdi bunu siyasi bir saikle yaptı ve oynadığı at kaybetti. Yani demokratları oynadı, demokratlar da kaybetti. Şimdi ben bir görev adamıyım e, portresi çizerek durumu kurtarmaya çalışacak ve işte görevden e, aldırtmamak, en azından mevcut dönemini tamamlayabilmek için bu ipe sarılacak. Yani bu, bu akşamki toplantıda da e, böyle bir tablo çizdi. Ben maliyenin işine karışmam e, falan filan. E, daha önce maliye ile gayet yakın çalışıyordum Janet Yellen'la. Ama şimdi e, ben maliye ne yaparsa ben oraya karışmam. E, ben ona e, olabilecek olaylara karşı tedbir alırım. E, kendimi ona göre e, e, pozisyonumu değiştiririm gibi bir tavır sergiledi. Eğer işte Trump, e, bunu ben bir yakın bir tehlike olarak henüz görmüyorum. Çok böyle agresif bir vergi politikasını hemen devreye sokmazsa ve böyle yüklü bir şekilde anında devreye sokmazsa, mesela bunları hemen devreye sokmak yerine işte Ukrayna'daki savaşı önce bitireyim ya da Filistin-İsrail çatışmasını bir bitireyim vesaire gibi yollara giderse o zaman ne Fed'in değişik bir şey yapmasına gerek kalır ne de piyasalarda çok büyük karışıklık olur. Bu bono meselesi de çok fazla alevlenmeden bence o zaman kendi normale dönebilir. Ama e, ben işte Avrupa'ya yüzde on yirmi vergi koyacağım, Çin'e yüzde seksen doksan, hatta bazı ürün, ürünlerde yüzde üç yüz dört yüz vergi koyacağım. Bunu da hemen yapacağım, hepsini aynı anda yapacağım e, falan gibi e, bir şey olursa bu biraz piyasaları tabii rahatsız edebilir. Yani o yüzden e, bizim bunları şu anda e, birçok konuyu aynı anda yakından takip etmemiz gerekecek. Yani koşullar şu anda bizim için çok uygun. Yani her an Bitcoin'i stratejik rezerv yaptık diye bir açıklama gelip Bitcoin böyle e, bir günde beş bin on bin dolarlar kat edebilir. E, ama aynı anda bir anda e, çok sert vergiler vesaire gibi bir açıklamayla e, hem Bitcoin hem bütün dünya piyasaları böyle bir türbülansa da e, sürüklenebilir.
Tabii.
Trump'ın e, işte Kamala'dan e, Harris'ten farkı buydu. E, Harris'in ne yapacağını biliyorduk aşağı yukarı ama Trump'ın ne yapacağını bilmiyoruz. Yani şimdi tamamen bir e, kör uçuştayız. E, pistin ışıklarını biz tam olarak aslında görüyoruz ama e, her anda birisi e, elini gözümüzün önüne getirebilir. E, böyle bir durumdayız. Şakacı bir insan girdi şu anda kokpitin içine. E, biraz da kilolu bir vatandaş. İşte kokpitte her an bizi rahatsız edebilir.
Evet. Şimdi son olarak şunu da soracağım. Biraz önce içeride de konuştuk bunu aslında Powell konuşurken. Ee, mesela Bitcoin sorusu Powell'a sorulmadı. Ben beklerdim bir, bir tane gazeteciden en azından. Hani böyle bir başkan gelmişken, rezerv varlık yapacağız demişken hani ne düşünüyorsunuz diye. Tamam, tabii ki bu bir faiz karar toplantısı onu ama hani iki gün olmuş daha başkan geleli de ve Bitcoin'ci bir başkan.
Ama bankanın adı da Fed- Hakan Üstad, bankanın adı da Federal Rezerv Bankası değil mi?
Tabii.
Aslında tam sorulacak olan soru, doğru.
Tabii. Tabii, tabii. Yani böyle bir durum varken o sorunun gelmemesi de beni şaşırttı. Hani bu konuyla ilgili de bir fikrinizi alayım. Zaten kısmen söylediniz ama e, ben biliyorum ama belki geçen akşam bizi izleyemeyen e, takipçilerimiz olmuştur. Öyle kapatalım. Hani Bitcoin rezervi dediğiniz gibi Cynthia Lummis de böyle bir teklifi kongreye sunmuşken sizce ne kadar kısa sürede gelebilir mesela? Hani Ocak ayı ile birlikte, yirmi Ocak ile birlikte Trump göreve başlar başlamaz bunu gösterir mi bize, yoksa hani sınır politikası, enflasyon, hani Bitcoin sonra mı acaba?
Ee, tabii bu e, belki de şuna da bağlı. Belki kendisi yatırım yaptıysa, bunu işten para da kazanmak istiyorsa veya işte akrabaları vesaire, e, Bir yandan o diğer sorunlara geçerken bir yandan bu açıklamaları da e, kademe kademe yapabilir. Yani Elon Musk'la da burada bir e, koordinasyonu varsa.
Evet.
E, mesela şimdi e, benim aslında şu son seçimle ilgili e, yorumum tek cümleyle aslında dünya şu anda ne olduğunu tam olarak anlayamadı. Yani hala eski Trump e, olacak zannediyorlar. Dünyanın yüzde doksan belki beşi. Halbuki eski Trump'ın senato yetkisi yoktu. Kongre onun elinde değildi. Onu durduracak bir sürü e, takoz mekanizma vardı. E, şu anda tamamen önünü boşaltmış durumda. Yani bu seçim çok ciddi bir başarıyla bitti Cumhuriyetçiler ve Trump için ve Trump'ın o arkasındaki Elon Musk liderliğindeki, işte o Peter Thiel liderliğindeki o teknoloji e, adeta baronları, teknoloji şefleri için e, ve bunlar e, Bitcoin konusunu çok kısa sürede kademe kademe devreye sokabilirler. Mesela ilk e, de, açıklama işte şu şekilde olabilir. Bunun sözünü verdi zaten. İşte o Bitcoin'leri sattırmayacağız veya mesela Amerikalılar onları satmaya kalkabilir.
Evet.
E, siz ne yapıyorsunuz? Durun bakalım, sattırmıyorum. İşte ben iktidara geleceğim. Siz benim ön, öncemde benim düşüncelerime aykırı iş mi yapıyorsunuz? E, yangından mal mı kaçırıyorsunuz dese bile burada e, bize çok olumlu etkisi olur. E, bunun ötesinde işte Federal Reserve'de, e, işte şeyde Fort Knox'ta işte Amerika'nın altın rezervleri var. Hazineye işte Bitcoin'i e, rezerv olarak kaydetme falan gibi işler e, çok rahat bir şekilde yapabilir. E, yani burada e, Elon Musk tarafından da çok ilginç hamleler gelebilir. E, bugün Burak Tamaç, e, sevgili Burak Tamaç bahsetmiş. Mesela Tesla'nın e, satışında Bitcoin'in kullanılması için o zaman Elon Musk adım atmıştı. Hükümet tarafından gelen soğuk tavırla bundan vazgeçmişti o zaman.
Tabii.
Bunları tekrar mesela devreye alabilir. Böyle şeyler çok rahat bu ekipten çıkabilir. Ve mesela bugün Başkan e, Powell da aynı e, şey içerisinde. Mesela diyor ki ben görevden gitmem. İyi de e, sevgili Powell, adamlar hem kongreyi aldı, hem alt kanadını hem üst kanadını aldı, hem senatoyu hem e, temsilciler meclisini aldı. Şak diye Fed karar e, kanununu değiştirebilirler. Yani senin yetkilerini değiştirebilirler, seçim e, şeklini değiştirebilirler. E, Federal Reserve'e direkt Bitcoin bile koyabilirler. Yani şu an e, o, onu diyorum, yani dünya şu anda ne olduğunu tam anlamadı.
Tabii.
E, tarihte ilk defa e, dünyanın en kuvvetli devletinin e, başında olan insan bir e, Bitcoin'e, Bitcoin'e şu anda ideolojik olarak inandığını söyleyen bir insan. E, ve işte gazeteciler de orada e, muhtemelen buna ha, ha, hala uyanamadıkları için o soruyu aslında çok e, bariz olan e, sizin belirttiğiniz o soruyu e, sormadılar ama e, bu uyanış muhtemelen bizim için hayırlı olacak.
Tabii.
Yani demin bir sürü riskten bahsettik ama iki ana risk işte bu e, gümrük vergileri ve bu faiz artışı. E, bunları sadece takip edeceğiz. Şu anda bizim için orada bir aslında kötü bir durum yok. Kötüleşir mi acaba diye hani gözümüz orada olacak bir yandan. Ama muhtemeldir ki şu anda e, olasılık o tarafta çok daha yüksek. Bizim için, yani bu kripto varlıklar dünyası için Trump'ın başkan seçilmesiyle bayağı bir e, kapılar şu anda e, açılmış durumda. Öyle söyleyebiliriz.
Yani bahsederken bile siz, e, ben bilmiyorum heyecanlanıyorum. Yani bir simülasyon gibi <laughs> dünyanın açık ara en büyük ekonomisinin başkanı bir Bitcoin'ci başkan. Yani bundan bir sene önce, yani bırakın iki, üç, dört sene önce, yani bir sene önce, yani Trump bu açıklamaları tam anlamıyla yapmaya başlamadan önce böyle biri, hele Donald Trump gibi bir ismin böyle bir şeyi yapacağını, bunları söyleyeceğini söylese ben inanmazdım.
Evet, hayal bile edemezdik yani.
Evet.
Tabii hayal, hayalini kuramazdık. Bir de çok önemli bir nokta var, onu söyleyeyim.
Buyurun.
Aslında diğer bütün devletler şu anda elini çabuk tutmalı. Yani bu başta da tabii bizim Türkiye'miz.
Tabii.
Ya arkadaş bak ne oldu? Hala bizim Türkiye'de basında en çok tartışılan işte Trump e, işte Suriye'de ne yapar, F otuz beşleri ne yapar? Ya bırak onu kardeşim, dünyanın en güçlü devletinin başına Bitcoin stratejik rezerv yapacağım diyen bir adam geçti. Hemen bir takım kur. Artık Merkez Bankası'nda mı kuruyorsun, hazinede mi kuruyorsun, varlık fonunda mı kuruyorsun?
Tabii.
Hemen bir takım kur. İşte Türkiye'nin rezervi işte artıya geçti bugün, ilk defa reel olarak da artıya geçti. yüz milyar dolardan fazla kasada para toplandı. Bunun yüzde beşiyle, yüzde beşi bak çok fazla değil. Bu sezonu hedefleyerek hemen yapını kur. Yani portföyünü oluştur.
Tabii.
Bitcoin koy içine, Ethereum koy içine, işte uzmanlarına sor. Buradan ne alınması gerekiyorsa içine koy. Mesela onu sen beş milyar dolarlık bir portföy yap ve onu diyelim ki kırk katına çıkarmayı başar. Yani bu sezonda, bu sezonda hala yapılabilecek bir şey. Ne oldu? iki yüz milyar dolar paran olur.
Tabii.
Yani bir an önce devletlerin buna uyanması lazım. Bizi izleyenler şu anda şöyle düşünebilir. Ya yok hocam ya işte nereden devletler niye Bitcoin alsın diye düşünebilirler. Arkadaşlar zaten bakın mesela İsviçre ve Norveç merkez bankaları dolaylı yoldan çoktan Bitcoin toplamaya başladılar bile. MicroStrategy hissesi satın alıyorlar. Michael Saylor meşhur işte Amerika'da ilk defa şirket bilançosuna Bitcoin kaydetmeyi e, icat eden, bunu diğer şirketlere tanıtan kişi.
Tabii.
Bu adamın şirketin hissesini satın alıyorlar ve Bitcoin arttıkça o adamın şirketinin hisseleri de tavan yapıyor. Böylece dolaylı olarak çoktan İsviçre ve Norveç merkez bankaları çoktan bu işe girdiler bile. Yani bütün diğer geri kalan dünya devletlerinin Trump başkan seçilmişken e, bir an önce stratejilerini oluşturup bu işe girmeleri lazım.
Tabii. Sonuna kadar katılıyorum. Bir de yani zaten ne olacak, olur mu öyle şey, bu kadarı da olmaz diye diye <laughs> biz bugünlere geldik. Yani biraz önce de söylediğim gibi, sizin de anlattığınız gibi dünyanın amiral gemisi, yani uçak gemisinin başındaki adam Bitcoin'ci.
Bugünlere geldik.
Dolayısıyla bir de zaten şu anda e, BRICS ülkelerinin madencilik yaptıkları belirtiliyor. Bugün mesela Nayib Bukele e, Donald Trump'ı aramış, konuşmuşlar. Bitcoin konuşmamaları bence imkansız.
Mümkün değil.
Milei, Arjantin Devlet Başkanı e, ile görüşecekler haftaya. Biraz önce resmi açıklama yapıldı. Ya onlar da muhtemelen zaten bu konuyu konuşacaklar. Arjantin'in de bu Bitcoin rezerv konusunu tartıştığı iddia ediliyor. Henüz resmi bir durum söz konusu değil ama bizim de dediğiniz gibi biraz daha acele etmemiz lazım hocam. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.